Sevgili öğrenciler, bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine genel tekrar konu anlatımı videolarıyla devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları Biyoloji Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Konumuz eşeysiz üreme. E, temeli mitoz bölünmedir. Daha önce gördük mitoz bölünmeyi. Çeşitlilik oluşmaz. E, mutasyon hariç. Mutasyonda çeşitlilik oluşuyor biliyorsunuz. Oluşan yeni canlılar atasına benzer. Peki eşeysiz üremenin avantajı nedir? Tek ata birey vardır. Tek bir canlıdan bir başka bir canlı oluşur. Eşe gerek yoktur. E, gamet oluşumu ve döllenme yoktur. Yani kısa sürer o yüzden. Gamet oluşumu, döllenme olmadığı için kısa sürer. E, fotokopi oluştuğu için e, iyi özellikler korunur. Peki dezavantajı nedir mitoz bölünmenin? Çeşitlilik oluşmadığı için eğer bir canlıda kötü özellik varsa yavruya aktarılır. Canlı farklı özellik kazanamadığı için değişen ortam şartlarına uyum yapamaz. Burası önemli. Yani canlı farklı bir özellik kazanamadığı için değişen ortam şartlarına uyum sağlayamıyor. Evet. altı çeşit eşeysiz üreme var. Bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, sporla üreme, rejenerasyonla üreme, partenogenezle ve vejetatif üreme olmak üzere altı çeşit eşeysiz üreme yöntemi var. Birincisi bölünerek üreme. Kimlerde görülür bölünerek üreme? Tek hücreli canlılarda görülür. En basit ve en hızlı üreme yöntemidir. E, prokaryot tek hücrelerde direkt ikiye bölünme. Buna özel bir isim veriliyor. Binary fission. Prokaryot bir hücrelilerde. Evet, örnek olarak bakteri ve arkeler prokaryot bir hücrelidir. Bunlarda görülür. Şimdi bu canlılarda mitoz bölünme e, değildir. İkiye bölünme, mitoz bölünme değildir. D N A kendini eşler. D N A eşlenmesi tamamlanınca D N A'lar birbirinden ayrılır. Bu şekilde bakteri olsun. Şöyle. D N A kendisini eşliyor. Bakteri D N A'sı. D N A eşlemesi tamamlanır, tamamlandığında D N A'lar birbirinden ayrılıyor. Bu şekilde iki tane bakteri oluşmuş oluyor. Buna ikiye bölünerek üreme diyoruz. Diğer adıyla binary fission. Evet, ökaryot tek hücrelerde bölünme nasıl? Şimdi gerçek mitoz görülmüyor bunlarda da. Önce çekirdek bölünür, hemen arkasından sitoplazma bölünür. Bunların sitokinez yönleri farklıdır.
Paramezyum enine bölünür. Şu paramezyum olsun. Şu şekilde. Öglena boyuna bölünür. Amip ise her yönden bölünür. Yani şu şekilde paramezyum enine, öglena boyuna, amip her yönden bölünebilir. Evet. İkinci üreme yöntemi tomurcuklanarak üreme. Ana canlı vücudunda oluşan tomurcuk adı verilen hücrelerin mitoz bölünme ile yeni canlı oluşturmasıdır. Şimdi oluşan canlı tek başına da yaşayabilir ya da ana canlı ile birlikte kalarak koloni de oluşturabilir. Örnek olarak bira mayası, süngerler, hidra, deniz anası bunlar da görülür. Diyelim ki şu bira mayası olsun. Evet, tomurcuklanarak üreme. Hemen ana canlı bir tomurcuk oluşturuyor. Bu hücreler beraber kalırsa buna koloni diyoruz. Ya da ayrı olursa evet ne oluyor? Ee, ayrı olarak yaşamaya devam ediyor. Evet, üçüncü üreme yöntemi sporla üreme. Ana canlıdan mitoz ya da mayoz bölünmeyle oluşan sporların mitoz bölünmeyle yeni canlılar oluşturmasıdır. Peki spor nedir? Olumsuz koşullara dayanıklı, sağlam bir örtüyle kaplı en kromozomlu hücredir arkadaşlar. Olumsuz koşullara dayanıklı en kromozomlu hücreye spor diyoruz. Örneğin mantarlar böyle ürer. Su yosunları, bütün tohumsuz bitkiler sporla ürer. Plazmodium'un sıtma parazitinin üremesi de bu şekildedir. Evet. Dördüncü üreme yöntemi rejenerasyon ile üreme. Latince'de e, rejenerasyon yenilenme anlamına gelir. Yenilenme. Rejenerasyon sırasında mitoz bölünme, büyüme ve farklılaşma olayları görülür. Örneğin e, insanda karaciğer dokularının yenilemesi nedir? Rejenerasyondur. Doku düzeyindedir, üreme değildir. Karaciğerin arkadaşlar şöyle karaciğer olsun. Altıda birini bırakın, altıda beşini atın. altı ayda kendini tamamlayıp yeni bir karaciğer yapar. Bu nedir? Doku düzeyindedir, üreme değildir. Sonuçta yeni bir canlı oluşmuyor. Kertenkelede kopan kuyruğun yenilenmesi. Evet, nedir? Rejenerasyondur ama organ düzeyindedir, üreme değildir. Çünkü yeni bir canlı oluşmuyor. Deniz yıldızı, solucan gibi canlılarda kopan bir parçadan yeni canlı oluşuyorsa evet bu üremedir. Çünkü yeni canlı oluştu bakın. Vücut düzeyinde rejenerasyondur. Bu çok önemli. Canlının gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği ne olur arkadaşlar? Azalır. Gelelim partenogenez ile üremeye. Partenogenez ile üremede yumurtanın döllenmeden mitoz bölünmeler geçirerek yeni canlı oluşturmasıdır. Örnek bal arıları, karıncalar ve bunlar da görülür.
Bal arılarında partenogenez nasıl olur arkadaşlar? Kovanda üç tip arı vardır. Kraliçe arı, kromozom sayısı iki N ve dişidir. Şöyle yapalım. Erkek arı, kromozom sayısı N ve erkek ve işçi arılar olur, vardır kovanda. Kromozom sayısı iki N. Bu da nedir? Dişidir. Dişi işareti. Kraliçe arı e, hayatı boyunca sürekli mayoz bölünmeyle ne oluşturur? N kromozomlu yumurta oluşturur. Erkek arılar ise mayoz bölünme yapamaz. Mitoz bölünmeyle N kromozomlu spermler oluşturur. Evet, sperm ve yumurta. Kraliçe arı e, kovandan sadece çiftleşmek amacıyla çıkıyor arkadaşlar. Havada erkek arıyla çiftleşiyorlar ve çiftleşme esnasında erkek arının spermleri kraliçe arının e, kesesine giriyor. Şimdi kraliçe arının arka kısmında arkadaşlar e, şöyle keseleri var. Şuraya çizelim. Kraliçe arının arka kısmında bulunuyor bunlar. Ve erkek arının spermleri, N kromozomlu spermleri bu kese içerisine giriyor. Arkadaşlar dünyada neredeyse en uzun süre yaşayan spermler bunlara ait. Ee, burada kese içerisinde üç yıl boyunca e, yaşayabiliyorlar bu spermler. Kraliçe arı mayoz bölümü yaptığı esnada eğer bu kesenin ağzı açıksa N kromozomlu yumurta kesenin içerisine girip döllenme meydana geliyor. Eğer kesenin ağzı kapalıysa N kromozomlu yumurta oluşan yumurta kesenin içerisine giremeyeceği için doğrudan mitoz bölünmeyle yeni bir canlı oluşturuyor. N kromozomlu. Buna ne diyoruz biz? Erkek arı diyoruz. Bakın erkek arı N kromozomlu. İşte yumurtanın döllenmeden gelişerek erkek arı oluşturmasına biz ne diyoruz? Partenogenez diyoruz arkadaşlar. Peki hayvan bunu nereden biliyor? Yani ne zaman bu kesenin ağzını açacağını kapatacağını nereden biliyor? İçgüdüsel olarak bunu yapıyor arkadaşlar. Eğer E, kovanda erkek arının sayısı az ise o zaman ne yapıyor? Keseyi kapatıyor. Erkek arı oluşturuyor. Erkek arı sayısı eğer fazla ise ne yapıyor? E, kapatıyor. E, düzeltiyorum. E, açıyor. O zaman döllenme ile iki en kromozomlu işçi ve e, kraliçe arı oluşabiliyor arkadaşlar. Peki bu zigot döllenme ile eğer basit besinlerle beslenirse, polenle beslenirse bundan işçi arılar oluşuyor. İşçi arı. Eğer arı sütü gibi değerli besinlerin olduğu besinlerle beslenirse bu zigot, bundan da kraliçe arı oluşuyor. Peki zigotun işçi arı ya da kraliçe arı olacağını ne belirledi? Besin belirledi arkadaşlar. Buna da biz ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Çevresel bir faktör olduğu için. Evet. Erkek arıların oluşturduğu spermler aynıdır. Çünkü mitoz bölünmeyle oluşmuştur. Kovandaki erkek arılar farklı kalıtsal özelliklidir. Çünkü yumurtalar ne ile oluşmuştur? Mayoz bölünmeyle oluşmuştur. Şimdi partenogenezde erkek arılar eşeysiz üreme ile, dişi arılar eşeyli üreme ile oluşur. Erkek arılar her bir karakter için yalnız bir gen bulundurur. Çünkü en kromozomludur. Bu nedenle tüm genler fenotipte etkisini gösterir. Beşinci olarak vejetatif üreme diyoruz. Düzeltiyorum. Altıncı olarak arkadaşlar vejetatif üreme. Bitkinin üreme ile ilgili olmayan vejetatif organından mitoz bölünmeler ile yeni bitkinin oluşmasına biz vejetatif üreme diyoruz. Evet, diyelim ki şu bitki olsun, şu dalı, şu da çiçeği olsun bitkinin. Bu şekilde çiçek olsun. Bitkilerde üreme organlarının dışında kalan bütün organlara biz ne diyoruz? Vejetatif organ diyoruz. Üreme organlarına ise jeneratif organ diyoruz. Yani kök vejetatif, dal vejetatif, yaprak vejetatif. Çeşitleri şunlardır arkadaşlar. Çelikle üreme. Şimdi ağaçların dallarından alınan parçaların köklendirilerek çok sayıda bitki oluşturulmasıdır çelikle üreme. Örnek kavaklarda olur, söğüt gibi ağaçlarda çelikle üreme yapılır. Aşılama ise çelikle üreme çeşididir. Dayanıklı anaç bitki üzerine, anaç bitki üzerine başka bir bitkiden alınan hassas aşı adı verilen parçanın yerleştirilmesidir aşılama. Bunlar yakın türler arasında yapılır. Örneğin erik ağacına kayısı aşılanması nedir? Aşılama örneğidir.
Evet, vejetatif üremenin ikincisi yumru ile üreme. Patates, yer elması gibi bitkilerin toprak altında bulunan yumruların üzerindeki gözlerden, yani nodyumlardan mitoz bölünmeler ile yeni bitki oluşturulmasıdır. Evet, soğan ile üreme, yani rizom gövde ile üreme, sümbül, lale, sarımsak, zencefil, muz gibi bitkilerin gövdeleri toprak altında kalır. Buna rizom gövde denir. Rizom gövde üzerinde bulunan gözlerden mitoz bölünmeler ile yeni bitkiler oluşur. Evet, sürünücü gövde stolon ile üreme daha çok çilek bitkisinde görülür. Ee, çilek bitkisinde olduğu gibi sürünücü gövdeler toprağın altında ya da üstünde sürünerek toprağa yatay olarak uzar ve toprağa değen kısımlarından kök salıp mitoz ile yeni bitkiler oluşturur. Evet, daldırma yöntemiyle üreme. Ana bitkinin dalı ana bitkiyle bağlantılı iken toprağa sokulur ve ucu dışarıda kalır. Mitoz bölünme ile daldan yeni bitki oluşur ve ana bitkiden ayrılır. Bu yöntem kök gelişimi uzun süren bazı bitki türlerinde çelikle üreme yerine kullanılır arkadaşlar. Örnek böğürtlen daldırma yöntemiyle ürer. Asma, fındık, mandalina, portakal bunlar daldırma yöntemiyle ürerler. Evet, doku kültürüyle üreme. Bitkiden alınan hücre, doku gibi kısımlardan steril şartlarda arkadaşlar yapay besin ortamında hormonların da etkisiyle yeni bitki oluşturulmasıdır. Bu hücre yığınlarına kallus denir. Oksin ve sitokinin hormonları ile kök ve gövde farklılaşması bunlar da sağlanıp yeni bitki oluşturulur. Evet, doku kültürü yönteminin aşamaları nelerdir? Öncelikle kök ve gövde uçlarından küçük doku hücreleri alınır. Besin ortamına bırakılır. Öncelikle bu. Daha sonra bir iki gün içinde doku hücreleri bölünerek kallus adı verilen düzensiz hücre kümesi oluşturur. Kallus hücreleri büyüme hormonu içeren ortama konulur. Kallustan farklılaşan hücreler üçüncü olarak, dördüncü olarak arkadaşlar kök ve gövdeye sahip yeni bitkileri oluşturur. Şimdi doku kültürü üretimi zor olan türlerin çoğaltılmasında, ticari önemi olan bitkilerden kısa sürede çok sayıda elde edilmesinde ve nesli kaybolmakta olan türlerin korunmasında kullanılır.